Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim yine. Tarifimiz ise göz içerisindeki e, şu kapak kısımlarına yapışan küçük yağ bezeleri. Aslında onlar yağ bezeleri değil, küçük küçük iltihaplanmalar. Çünkü onlar gözlerinizi temiz tutmadığınız zaman, kozmetikle uyuduğunuz zaman, toza maruz kaldığınız zaman, yüzünüzü yıkarken gözlerinize özen göstermediğiniz için oluşan e, bakterilerdir. Bunları bazen o kadar çok büyür ki çok acır. Ben e, bunu bir kere yaşadım. İnanılmaz çok ağrısı vardı. iki üç gün boyunca çok ağrı çektim. Ondan sonra doktora gidip gittim. Doktor bana bir ilaç vermişti. O daha çok yakmıştı beni. Ben onu hemen bıraktım. Az kalsın kör oluyordum. Daha sonra düşündüm acaba ne iyi gelir diye. E, arpacıkta kullandığım, yani göz enfeksiyonunda kullandığımız şöyle çay demi pansumanı var. Ben onu denemek istemiştim. Hani dedim bir de bunu deneyeyim, daha sonra tekrar doktora giderim. Bu da olmazsa artık yapacak bir şey yok. Başka ilaçlar denemek zorunda kalacağım dedim ama böyle kör olacaktım. İnanılmaz bir şekilde etrafıma hiç bakamadım. Gözlerimde o kadar çok yaş aktı ki oturup hüngür hüngür ağlayasım geldi. Gözümün içerisinde, göz kapağımın üstünde, iç tarafta böyle bir dikenli bir sanki yağ bezesi gelmişti. Doktor ona yağ bezesi demişti ama bana göre iltihaptı o. Çünkü kullandığım bir göz kaleminden kaynaklı olduğunu düşündüm. Sonra onu zaten attım. Her marka ben bana iyi gelmiyor. Kozmetikler kesinlikle cildim hemen tepki gösteriyor kozmetikleri. Onun için kullanamıyorum. Sadece bir nemlendirici kullanıyorum. O da yirmi beş yıldır aynı markanınkini kullanıyorum. Bir tek ona alerjim olmadığını düşüneyim. Hani ister insan bazen dışarı çıkarken kendine böyle kendini iyi hissetmek için göz kalemi kullanmak istiyor. Fakat bende çok kötü şeyler bırakıyor göz kalemleri. Hemen birkaç saat içinde yapıp hemen gelip yıkıyorum ve hemen şöyle mutlaka çay pansumanı yapıyorum. Ben de o zaman şöyle gözümün üzerine bıraktım. Gözümün içinde kocaman bir tane yağ bezesi vardı ve çok canımı yakıyordu. Şöyle üzerine bir on beş dakika kadar gözümün üstünde şunu, gözümü yakmayacak kadar sıcaklıktaki çay demini şöyle bıraktım üstüne. on beş dakika kadar uzandım. Gözlerimi de kapattım her ikisini de. Sabah akşam yaptım. İki gün içerisinde o yağ bezesinin tamamen kaybolduğunu gördüm. Yani bu malzeme nasıl bir şeydir bilmiyorum. Ee, inanılmaz güzel.
Çay demini antibakteriyel olduğunu herkes bilir. Bunu göz, çocuklarımızdaki göz çapaklanmalara da e, bir sebebini bilmediğimiz göz çapaklarına da kullanabilirsiniz. Arpacıklarda da, yani e, gözdeki it dirseği de denilen arpacıklarda da kullanılır. O da göz e, enfeksiyondan kaynaklanıyor. Eğer ki öyle bir sorunuz varsa mutlaka gün içerisinde e, yüzünüzü mutlaka soğuk suyla yıkayın. Ee, ki arpacığınız varsa, göz içindeki iltihabınız varsa, gözlerinize çapaklanmanız varsa, tozlu ve e, kirli havaya maruz kalmıştır veya kozmetiklerde, bayanlarda özellikle, şimdi erkekler de yapıyor. Yaptığınız kozmetikten kaynaklı olabiliyor çünkü temiz e, yıkayamıyorsunuz. Hani e, temiz silemiyorsunuz, kirpik diplerinde kalıyor. Ne kadar temiz yıkarsanız yıkayın göz onu gün içerisinde içine alıyor. Onun için gece gelip şöyle bir pamuk veya bir peçeteyi dörde katlayıp şöyle çayın içine batırıp şöyle üzerine koyup bir beş on dakika bekletebilirsiniz. Hem gözlerinizi korumuş olacaksınız hem de enfeksiyonu kırmış olacaksınız. Güvenli, herkes kullanabilir. Hem kadın hem erkeklerde hem de yeni doğan çocuklarda bile çok çok etkili ve çok faydalı. Ee, doğallığında hani bir tane daha videomda önermiştim. Ee, bana bir takipçim şey yazmış. Acaba çayın içinde de e, şey var mıdır, ilaç var mıdır? Onu bilmiyorum. Hani onu gidip Karadenizlere sormak lazım. Ben e, Malatyalıyım. Çaya ilaç atılır mı atılmaz mı bilmiyorum. Ama şu anda elimizdeki doğala en yakın ürün bu. Benim e, çocuklarımda, ilk çocuğumda ben göz çapaklanması görmüştüm. Daha çok küçüktü, yirmi günlüktü. Ben hemen çocuk doktorumuzu aramıştım. Böyle böyle bir şey olduğunu söylemiştim. Çocuğumun gözünde sabah kalktığı zaman, gün içerisinde uyandığı zaman gözlerini açamadığını söylemiştim çapaktan dolayı. Doktorum bana çay demiyle e, gün içinde üç defa pansuman yapmamı söylemişti ve üzerinde kalsın demişti. Hiçbir zararının olmadığını, doğala en yakın ürünün bu olduğunu ve çocuğa şu anda bebeğe ilaç veremeyeceğini, altı aydan önce ilaç veremeyeceğini söylemişti. Ben de denemiştim. Çok iyi gelmişti. Ben kendimde de sürekli kullanıyorum. Dediğim gibi göz içindeki iltihaplanmaya, içindeki e, göz çevresinde oluşan enfeksiyon, e, arpacık ve çapaklanmaya, göz ağrılarına, gözlerdeki kızarıklığa da çok iyi geliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlar kısmına mutlaka yazın. Yeni açtığım e, Evimin Lezzetleri Yemek kanalıma da abone olup sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bana orada da destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.